Eğer siz de bilgi videolarını seviyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Laiklik veya laisizm devlet yönetiminde dinin veya dinsizliğin referans alınmamasını ve devletin din veya dinsizlik karşısında tarafsız ve tepkisiz olmasını savunan ilkedir. Fransızcadan Türkçe'ye geçmiş olan laik sözcüğü, din adamı olmayan kimse, din adamı dışında kalan halk anlamına gelen Latince laicus sözcüğünden gelmektedir. Roma döneminde din adamlarına klerici, din adamı olmayanlara da laici adı veriliyordu. Aynı terimin İngilizce karşılığı ise secularity olup, din ve devlet işlerinin ayrı tutulması anlamına gelir. Latince bir kelime olan çağ anlamına gelen saeculum kelimesinden geçmiştir. Sekülerizm Türkçe'ye laiklik, çağdaşlaşma veya dünyevileşme olarak üç farklı terimle çevrilebilmektedir. Fransa'da laiklik için laïcité terimleri kullanılmaktadır. Kavramlar, her iki biçimde de cismi ve bilimsel olan ile soyut ve dinsel olanın birbirine karıştırılmamasını ifade etmektedir. Bu videoda laiklik kavramını kısaca aktarmaya çalıştık. YouTube algoritmalarında öne çıkabilmemiz için kanalımıza abone olarak, videoyu beğenerek ve yorum yaparak destek verebilirsiniz. Bilgiyle kalın.